Herkese merhabalar, ben klinik psikolog Bengi Bekar. Bildiğiniz üzere salgın sebebiyle hepimizin hayatında bazı değişiklikler oldu. Bu değişikliklerden bir tanesi de eğitim sistemimizdeki değişiklik olan uzaktan eğitime geçiş oldu. Bu süreçte bazı çocuklar için bu değişiklik bazen kafa karıştırıcı olabiliyor. Gerçek bir sınıf ortamında bulunmamak ve eğitim düzeninin değişmesi onlar için başta zorlayıcı olabiliyor. Fakat bu düzene neden geçildiği ve bu düzene devam etmenin neden zorunlu olduğu çocuğun yaşına ve gelişim düzeyine uygun olarak aktarılmalıdır. Özellikle çocuğun okula devam ederken sahip olduğu rutinlerin bu yeni düzende de devam etmesi önemlidir. Sabahları erken kalkmak, belli bir saatte kalkmak, kahvaltı etmek ve derse başlamadan önce gerekli materyallerini hazırlamak gibi ve özellikle geceleri de erken saatte uyumak onların bu düzene geçmesinde yardımcı olacaktır. Bunun dışında çocukların gün içindeki ve haftaya yayılan programlarının da önceden kararlaştırılmış olması gerekir. Çocuğun anne ve babasıyla önceden oturması ve çalışma saatlerinin ne olduğu, ne kadar süreceği, ne zaman oyun oynayabileceği, ne zaman aktivitelerini yapabileceği önceden kararlaştırılıp uygulanabilir. Bunun dışında eğitime geldiğimizde öncelikle fiziksel şartların uygun olması önemlidir. Dışarıdan dikkat dağıtıcı uyaranlar geliyor mu? Geliyorsa bunların engellenmesi gerekir. Özellikle çocuğun etrafında tablet, bilgisayar gibi aletlerin bulunmaması gerekir. Işığın uygun olması gerekir gibi. Eğitime başladıktan sonra çocuklar sıklıkla sıkıldığını, bırakmak istediğini veya başka şeyler yapmak istediğini söyleyebilir. Fakat bu durumda eğitime devam etmesinin zorunlu olduğu ve tıpkı okula giderken yapmak zorunda olduğu gibi buna da devam etmesi gerektiği uygun bir şekilde aktarılmalıdır. Aynı zamanda ders molalarının nasıl geçireceğini de konuşmamız gerekir. Ders molalarının daha az yorucu, keyif verici ve dinlendirici aktivitelerle geçirilmesi gerekir. Özellikle tablet ve bilgisayar gibi ekranlarla bu sürenin geçirilmemesi gerekir. Bu süreç, bu değişim bazı çocuklar için gerçekten zor olabilir ve uyum sağlamakta gerçekten zorlanabilirler. Fakat onların düşüncelerini dinlemek, ne hissettiklerini anlamaya çalışmak önemli. Kendilerini ifade etmelerine izin vermemiz gerekir. Unutmamalıyız ki oluşturduğumuz rutinler, yaptığımız bazı küçük değişiklikler onların güvende hissetmesini ve rahat olmasını sağlayacaktır. Ve bu sürecin daha yumuşak bir şekilde geçmesini sağlayacaktır.